Merhabalar. C H P belediyelerinde halkın parası nerelerde harcanıyor? Paradan kuleler nasıl oluşuyor? Rant düzeni nasıl? C H P ve C H P'li belediyelerde zenginleşme, kendilerinin nasıl zenginleştiklerini hepimiz görüyoruz. Efendim, geçtiğimiz hafta para kuleleri olarak siyasi tarihimizde yerini alan bir avukatın bürosunda sayımı dört saat süren ve bavullarla nereden geldiği belli olmadığı gibi nereye gittiği de bilinmeyen, hiç kimsenin sahiplenmediği, adeta nesebi gayri sahih muamelesi gören bir servet bütün Türkiye'nin gözleri önünde ortalığa saçıldı. Hiçbir C H P'li bu görüntüler montaj diyemiyor. Bu paralarla C H P veya C H P'lerin ne alakası var? Herhangi bir bürodaki çekilmiş, sayılmış paranın, işlemin niye C H P'ye yamıyorsunuz diyemiyor. Çünkü paraları sayanlar C H P'li belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kendi ticari şirketinin genel müdürü ve yanından ayırmadığı, adı İmamoğlu'yla özdeşleşmiş, İmamoğlu'nun yol arkadaşım dediği ve Edremit Güre'de birlikte arsa topladıkları bir şahıs. C H P'li belediye başkanı İmamoğlu para kulelerini çok doğru bir iş yapmışçasına ne var bunda C H P'ye bina kazandırdık havasını yaparken aslında şecaat arz edercesine açıklama yapıyor. C H P tüzel kişiliğini temsil edenler Ekrem İmamoğlu veya C H P belediyeleri gibi çapsız değil aslında. Zira kabul etseler, evet bu para C H P İstanbul İl Başkanlığı binası için ödenen para deseler C H P'nin kapatılmasına gidecek yolu açmış olurlar. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu yüz bir yıllık Türkiye'nin en eski kurumlarından biri olan C H P'yi usulsüzlük, kanunsuzluk yaptığını ima ederek aslında ateşe atıyor kendini kurtarmak için. Bunun benzerini üç yıl kadar önce C H P'li Ayvalık ilçemizde de yaşadık. Ayvalık ilçemizde ne olmuştu? C H P Ayvalık ilçe binası alabilmek için il kongresinde Serkan Sarı kazansın diye milletvekilinin, il başkanının imzalarıyla bir protokol yapıldığını bu basına yansıdı. Hepiniz gördünüz. Daha sonra C H P belediyesi orada bir imar artışı yapmak suretiyle oradan alınacak parayla C H P'ye ilçe binası alınacağını açıkça orada yazmışlardı. Nitekim bunun doğru olmadığını söyleyen C H P'li meclis üyeleri ki bir tanesi Büyükşehir Belediye Meclisi aynı zamanda karşı çıktıkları için kapılar üstünden kilitlenmiş, oylama yapılmış. Ancak imar rantına karşı çıkan C H P'li meclis üyeleri C H P'den atıldı. Meclislerin son gününe kadar da bağımsız kaldılar. İstanbul'da yaşanan, Ayvalık'ta bir örneği yaşanan her şey aslında bir İmar rant rezilliği. Ama dahası da var. C H P tüzel kişiliğini temsil eden avukat İmamoğlu'nun iddialarına iftira diyerek kesin bir dille reddederken çok önemli bir konuyu gündeme getirdi. Ve mealen C H P hazine yardımıyla on bir yılda yüz kırka yakın gayrimenkul aldı dedi. İşte asıl rezillik de burada başlıyor. Zira C H P'li nerede bir belediye varsa görev süresince belediyenin öz kaynaklarını tüketiyor. Kullandıkları belediye bütçeleri açık veriyor. Borçlandıkça borçlanıyorlar. Borçlar artarken belediyenin yani şehrin öz varlıkları artmıyor ya da sürekli azalıyor. Biz halkın parasını halka dağıtıyoruz diye de bir kılıf uyduruyorlar. İyi de C H P'li dostlarımız, C H P'ye gelen hazine yardımları kimin parası? Neden C H P'ye gelen halkın paralarını o çok karşı olduğunuz rant getirisi olan gayrimenkullere yatırıyorsunuz da hazineden gelen halkın parasını halka dağıtmıyorsunuz? Şimdi birkaç örnek verelim. C H P'li İmamoğlu'nun yönettiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi resmi web sayfasındaki faaliyet raporlarına iki bin on dokuz yılı sonu itibarıyla öz varlıkları yetmiş yedi milyar T L olan bir belediye teslim aldı C H P İstanbul'da. Döviz cinsinden on üç buçuk milyar Amerikan doları. iki bin yirmi iki yılı sonunda, henüz iki bin yirmi üç yayınlanmadı, öz kaynakları doksan bir milyar T L, döviz cinsinden beş buçuk milyar dolar olmuş. Bu süre içerisinde C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediyesi yüz kırk dört milyar bütçe harcamış. Bu arada elli milyar T L'de borç almış. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin öz kaynakları döviz bazında yüzde altmış azalmış. Ama C H P bir il binası kazanmış. İmamoğlu'nun iddiası bu. Balıkesir'deki C H P'li belediyeler ne yapıyor? Şimdi onlara bakalım. Edremit Belediyesi öz kaynakları iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş iki milyon T L, yani otuz milyon A B D doları. iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde yüz elli bir milyon T L, dokuz milyon dolar bazında bile öz varlıkları azalmış. Hem T L bazında hem döviz bazında Edremit'te öz varlıkları, yani Edremitlilerin varlıkları zenginliği yüzde yetmiş oranında azalmış. Şimdi C H P'li Ayvalık Belediyesi'nin bütçesine bakalım. Senelerdir C H P'li başkanlar tarafından yönetilen belediye aslında iflasta. iki bin on dokuz yılında öz kaynakları eksi altmış milyon Türk lirası. Eksi altmış milyon.
iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde bu rakam eksi yetmiş yedi milyon T L olmuş. Bu arada borçları yirmi beş milyon T L artmış. Ama en önemlisi bu sürede kullandığı bütçe yedi yüz elli sekiz milyon T L. Ayvalık Belediyesi kişi başına on bin Türk lirası harcamış. Ayvalık ezelden C H P yöneticilerle yönetildiğinden öz kaynakları kalmamış. Gitgide de batmış, batan bir belediye. Şimdi de C H P'li Bandırma Belediyesi'ne bakalım. Nispeten Bandırma'nın durumu iyi. Onun sebebi de AK Parti dönemindeki varlıklarının artışı. iki bin on sekiz yılı sonunda sekiz yüz seksen milyon T L, yüz elli altı milyon dolar olan öz varlıkları iki bin yirmi iki yılında itibarıyla dokuz yüz seksen iki milyon, yani altmış milyon dolar olmuş. Borcu doksan beş milyon artmış. Bu sürede Bandırma Belediyesi yedi yüz elli milyon T L bütçe kullanmış. Bunun anlamı kişi başına dört bin beş yüz T L harcamış. Bandırma Belediyesi öz kaynaklarını yüzde altmış azaltmış. Bakın, bütün C H P'li belediyelerde hikaye hep aynıdır. C H P'li yöneticiler her yerde aynısını yapıyor. Halkın varlıkları azalırken C H P ve C H P'lilerin varlıkları artıyor. Ama Yavuz hırsız ev sahibini bastırır misali rakiplerini, AK Parti'yi rantçılıkla, yolsuzluklarla suçluyorlar. AK Partili Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin durumuna bakalım. iki bin on dokuz yılında öz kaynakları altı yüz yetmiş milyon Türk lirası, yani yüz on yedi milyon dolar olan öz kaynakları iki bin yirmi iki yılı sonunda beş milyar üç yüz seksen milyon T L, yani üç yüz yirmi dört milyon dolar olmuş. Yani öz kaynakları cari fiyatlarla sekiz kat, döviz bazında yaklaşık üç kat artmış. Bu sürede borcu doksan üç milyon T L artmış sadece. Kullandığı bütçe toplamı beş milyar sekiz yüz milyon T L. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin kişi başı dört bin dört yüz T L bütçeyle şehirde yaptıklarına aklınıza getirin. Bu sürede doksan üç milyon borçla dört milyar yedi yüz milyon öz varlık üretmiş. Oysa Bandırma Belediyesi kişi başına Büyükşehir Belediyesi'nden daha fazla dört bin beş yüz T L bütçe kullanmış, doksan üç milyon borçlanmış. Şimdi Bandırmalılar söylesin. Bandırma'da Büyükşehir'in yaptığı yatırımlar hariç ne var? Peki Ayvalık? Ayvalık Belediyesi Büyükşehir'in kişi başına kullandığı bütçenin iki buçuk katı bütçe kullanmış. yirmi beş milyon da borçlanmış. Öz kaynaklarını daha da batırmış.
Ortada ne var? Yine orada da ne yatırım varsa Büyükşehir Belediyesi yapmış. Edremit ise tam bir rezalet. Büyükşehir'in kişi başı kullandığı bütçenin yaklaşık bir buçuk katı bütçe kullanmış. Büyükşehir'den yüzde yetmiş beş daha fazla borçlanmış. Öz kaynaklarını eritmiş. Büyükşehir'in yatırımları dışında Edremit Belediyesi adına Edremit'te ne var? Paralar nerede? Körfez'de çöp, çevre temizliği, haşerat ve sivrisinekle bile mücadele edemeyen bir belediye olur mu? Hani paramız yok diyorlar? Yalan. Yukarıda Büyükşehir'in de C H P'li belediyelerin de bütçesini anlattık. İnanmayan girip belediyelerin resmi web sayfasından bakabilir. Balıkesir'de üç büyük C H P'li belediye için durum şu. Bir kere daha özetleyelim. Balıkesir'in yaklaşık üç katı borçlanan, Büyükşehir'in yaklaşık yarısı kadar bütçe harcayan ama bu sürede öz varlıklarını döviz bazında üçte bire düşüren belediyeler var. İlçeye yapılan bütün büyük yatırımları Büyükşehir Belediyesi yapsın. Sonra sen Büyükşehir Belediyesi'nden fazla para harca, sonra çık vatandaştan oy iste, sonra Büyükşehir Belediyesi'ne çamur at. C H P belediyeciliği budur. Tak Atatürk maskesini, tak Atatürk rozetini, intikam peşinde koşan ve kaybettirmekten başka amacı olmayan AK Partili küskünlerle, misak-ı milli sınırlarımızda ve Türkiye'den toprak alarak terör devleti kurmak isteyen bölücü solcularla iş tut, milletin iffetiyle oyna, ev ev gezip iftira at, böylece iç ettiğin paraları, böylece C H P'li belediyelerde kendine harcadığın, yandaşlarına harcadığın, halk tabiriyle iç ettiğin paraları gizleyeceğini zanna. Şimdi söz de, irade de, oy da Balıkesirlerde. İntikam için yanıp tutuşanları, kendi ateşlerinde bir terör devleti kurmak isteyenlerin heveslerini kursağında bırakmak Balıkesirlilerin elinde. Bir yanda hızla büyüyen ve topyekün zenginleşen bir şehir ve bu şehir için dert çekenler, diğer yanda bu şehir bize borçlu diyenler, bu borcu tahsil etmek isteyenler, milletin paralarını kendi parası zannedenler. Bir tarafta kendi çıkarları için şehir imkanlarını ele geçirmeye çalışanlar, diğer yanda şehir için var gücüyle mücadele edenler. Karar da irade de Balıkesirlilerin elinde.